Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda eğik düzlem konusuyla karşınızdayız. Bugün biraz eğik düzlemin ne olduğundan, neler yaptığımızdan bahsedeceğiz. Eğik düzlem böyle bir üçgen, üçgenimsi bir şey şeklinde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Ne göreceksiniz peki üzerinde? Bir tane yük göreceksiniz. F kuvveti göreceksiniz. L uzunluğu olan şu kısmı göreceksiniz. E, matematikte ne diyoruz buraya? Hipotenüs diyoruz. E, yüksekliğimiz de burası olacak ve H şeklinde göstereceğiz. E, şimdi basit makinelerde genel bir formülümüz vardı. Ben onları, onları yazdım. Genel formül, iki tane genel formül şeklinde yazdım. Sonra bunların eğik düzleme evrilmiş hallerini de göstereceğim. Ezber yapmak isteyenler ezber yapabilir. Ama ben bunu çok tavsiye etmediğim için mantığını oturtmak amacıyla hepsini birlikte vermek istedim. E, şimdi genel formülümüz neydi? Bütün basit makineler için geçerli olan formül. Yük çarpı yük kolu eşittir kuvvet çarpı kuvvet koluydu. E, bu bütün basit makineler için geçerliydi. Bunu eğik düzlemde peki nasıl göreceksiniz? Yükü P ile gösteriyoruz. Yük kolunu da H ile gösteriyoruz. Yani benim yükü çıkarmak istediğim yükseklik yük kolu olmuş oluyor. Onu H ile gösteriyorum. E, kuvveti F ile gösteriyorum biliyorsunuz. Kuvvet kolunda e, kuvveti uyguladığım düzlem olan L düzlemi şeklinde gösteriyorum. E, bunu ezber yapmak istersek nasıl ezberleyebiliriz peki? Pahalı fil şeklinde ezberleyebiliriz. Ama bence bundansa hani bir sürü ezberlemeniz gereken şey var. E, bundansa ne yapmak lazım? Birazcık mantığını oturtmak lazım diye düşünüyorum. Bunun altında da ne var? Kuvvet kazancı formülleri var. Onun da yine genel formülünü verdim. E, kuvvet kazancında ne yapıyorduk? Ya yük bölü kuvvet yapıyorduk ya da kuvvet kolu bölü yük kolu yapıyorduk. Artık hani soruda bana hangisi veriliyorsa onu kullanıyordum. Genel e, bütün basit makineler için geçerliydi. Kaldıraçlarda da bunu gördüm. Makaralarda da bunları söyledim zaten. E, bunu eğik düzleme evirmek istediğimiz zaman ne yapabiliyorduk? Ona bakacağız şimdi. Eğik düzlemde bu kuvvet kazancını hesaplarken iki tane şeye bakıyoruz arkadaşlar. Bir tanesi şuradaki L uzunluğu, bir tanesi de H yüksekliği. L uzunluğu kuvvet kolu olmuş oluyor. Zaten burada söyledik. Kuvvet, kuvvet kolu L'ydi. E, kuvvet kolu yerine L yazdım. Şu formülü kullandım. E, yük kolu yerine de H yüksekliğini yazıyorum. Yükü çıkardığım yükseklik yük kolu olmuş oluyordu. E, buraya da H yazdım. L bölü H yaptığım zaman ben kuvvet kazancını bulabiliyorum. Peki eğik düzlemde kuvvetten kazanç mı vardır, kayıp mı vardır? Ondan bahsedelim birazcık. Eğik düzlemde arkadaşlar her zaman kuvvetten kazanç var. Neden her zaman kuvvetten kazanç var diyoruz? Çünkü mesela ben yükü aldım, e, tutup H yüksekliğine direkt bu kestirme yoldan da çıkartabilirdim. Ama çok fazla kuvvet gerektireceği için yüküm ağır ve çok fazla kuvvet gerektireceği için bunu böyle yapmayı tercih etmeyip birazcık daha uzun bir yoldan e, götürmeyi tercih ettim. Bu yüzden yoldan kaybetmiş oldum bakıldığı zaman. Yoldan kaybedersem ne yapıyordum? Kuvvetten kazanıyordum. O zaman Ee, ne diyebiliriz? Eğik düzlemde her zaman kuvvetten kazanç vardır. Ee, aynı oranda da yoldan kayıp vardır. Yoldan kayıp olduğu için kuvvetten de kazanç vardır diyebiliriz. Aynı şey zaten. Ee, peki iş ve enerjiden durumu neydi? İşten ve enerjiden asla kazanç kayıp olmuyordu hiçbir basit makinede. Ee, bunu artık zaten net biliyor olmamız gerekiyor. Eğik düzlemde e, şimdi kuvvet kazancını nasıl hesaplıyorduk? Tekrar bundan bahsedelim. Eğik düzlemde kuvvet kazancı H yüksekliğine bağlı ya da L uzunluğuna bağlı. Şuraya ve şuraya bağlı. İkisine bağlı. Burada formüllerde bakmıştık zaten. Kuvvet kazancı formülümüz L bölü H'tı. Yani bu durumda şimdi matematiksel düşünebilirsek bunu çok daha iyi olur. Şimdi L nerede? Payda. Ee, şeyde H'da payda da. Ben L'yi arttırırsam H'ı değiştirmeden e, değerim artar. L artarsa sayısal değerim artacaktır. H paydada olduğu için H'ı büyütürsem L'yi değiştirmeden o zaman değerim düşer. Şimdi bunu sayısal olarak zaten göstereceğim. E, hatta şurada bakalım. Şimdi ne demişiz? Kuvvet kazancını artırmak istiyorsak L uzunluğunu artırabiliriz. H sabit kalmak şartıyla. H yüksekliğini de azaltabiliriz. Yine H sabit kalmak <laughs> L, L sabit kalmak şartıyla. Pardon, yanlış yazmışım. Bir terslik var diyorum ama ne? Ee, şimdi e, örnek verdim mesela. E, iki tane eğik düzlem örneği var karşımızda. İkisi de H yükseklikte. Bir tanesi iki L uzunlukta bir uzunluk kullanmış. Diğerinde de dört L uzunlukta bir uzunluk kullanmışız şurada. Hesaplayalım. Kuvvet kazancı formülümüz neydi? L bölü H'tı. iki L uzunluğunda olanın kuvvet kazancını hesaplayalım. iki L bölü H'tan mesela bunlar gitti iki kat. Burada kaç kat olur kuvvet kazancı? dört L bölü H'tan dört kat kuvvet kazancı oldu. Yolu uzattığım zaman kuvvet kazancım arttı mı? Arttı. Burada değişkenimiz L uzunluklarıydı. Yüksekliklerim sabitti. İkinci kısma geldiğim zaman burada da yüksekliklerim değişiyor ama uzunluklarım sabit. Burada da dört L uzunluğu verilmiş, burada da dört L uzunluğu verilmiş. Yükü dört L uzunluk, uzunluğu olan bir rampadan çıkardığımızı hayal edecek olursak burada iki H yüksekliğine çıkarıyoruz, burada H yüksekliğine çıkarıyoruz. Buradaki kuvvet kazancını bir hesaplayalım. Nasıl hesaplıyorduk? L bölü H yaparak hesaplıyorduk. Burada dört L verilmiş. L, dört L bölü iki H'tan iki kat kuvvet kazancı var bu duruma göre. Bir de buna bakalım. dört L bölü H. H yüksekliğini azalttım. Kaç kat kuvvet kazancı oldu? dört kat kuvvet kazancı oldu.
Yani neymiş? Eğer yüksekliklerim aynıysa uzunlukları, uzunluklara bakıyorum. Uzunluğu fazla olan da kuvvet kazancı daha fazla eğer yükseklikler eşitse. Ama eğer uzunlukları eşit tuttuysam o zaman da neye bakıyorum? H'lara bakıyorum. Yani çıkar, yükü çıkardığım yüksekliğe bakıyorum. Yükü çıkardığım yükseklikte hangisinde daha azsa onda kuvvet kazancı daha fazla eğer uzunluklar eşitse diyebiliriz. İki değişkene bağlıydı eğik düzlemde kuvvet kazancı. Birisi L uzunluğu, birisi H. Ee, onunla ilgili neler olduğunu da burada gördük az önce. Peki eğik düzlemi nerede görürüz, nerelerde kullanırız? Biraz da ondan bahsedelim. Ee, mağazalarda, alışveriş merkezlerinde gördüğümüz mesela yürüyen merdivenler eğik düzlem örneğidir arkadaşlar. Ya da mesela engelli rampalara yine eğik düzlem örneği, kuvvet kazancı e, sağlamak için kullandığımız şeyler. E, kaydırak yine nedir? Böyle tam olarak eğik düzlem şeklinde görünür ve eğik düzlem örneğidir. Merdiven ve kaykay pisti gibi alanlarda yine eğik düzlem örnekleridir. Şimdi bir tane sorumuz var, ona bakalım. Şimdi mesela karşınıza genellikle böyle sorular çıkar, yorum sorusu çıkar arkadaşlar. Ve bunları nasıl çözeceksiniz, ne düşünmeniz gerekiyor bakalım. Aşağıda sürtünmesi önemsiz bir eğik düzlem verilmiştir demiş. Ee, eğik düzlemin e, neyi vermiş? Yükseklik, L uzunluğu, F kuvveti ve P yükünü vermiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi birinci yerde demiş ki H yüksekliği sabit tutulup, burayı sabit tutuyoruz. L artırılırsa kuvvet azalır demiş. Mesela sayısal değer verelim. H uzunluğuna bir diyelim. L uzunluğu baştan iki olsun. Ne yapıyorduk? L bölü H yapıyorduk. iki bölü birden iki kat kuvvet kazancı vardı başlangıcında. L uzunluğunu arttırırsam H'ı sabit tutup mesela iki değil de üç yapayım. üç bölü birden H yine sabit bir. Kuvvet kazancı üç kat olmadı mı? Evet. Kuvvet kazancı arttı mı? Arttı. Uygulanan kuvvet o zaman azalır mı artar mı? Kuvvet kazancı arttığı için burada kuvvet diye vermiş, onu düşünmek lazım. Ee, kuvvet kazancı arttıysa uygulamam gereken kuvvet küçülmüştür. O zaman kuvvet azalır. Doğru. L'yi sabit tutarsam, H yüksekliğini azaltırsam uygulanan kuvvet ne olur onu sormuş. Şimdi L'yi sabit tutalım bu sefer. L neydi? Ee, mesela L'yi altı diyelim. Burada da altı diyelim. L uzunluğu altı santim olsun. altı metre olsun ya da. Ee, H yüksekliği azaltılırsa demiş. H yüksekliğine de baştan üç metre diyelim. İlk durumdaki halini hesaplayalım. L bölü H'tan kuvvet kazancını böyle hesaplıyorduk çünkü. E, altı bölü üç yapacağım. altı bölü üçten iki kat kuvvet kazancı var mı? Çok kötü yazdım. iki kat kuvvet kazancı var. Ee, peki L'yi sabit tutup H'ı azaltırsam kuvvet kazancı ne oluyor ona bakalım. H'ı azalttım, üçten ikiye düşürdüm. Bu sefer ne yaptım? altı bölü ikiden üç kat kuvvet kazancı olduğunu buldum. O zaman kuvvet kazancım arttı mı peki H yüksekliğini azalttığım zaman? Arttı. Kuvvet kazancı arttıysa da uygulamam gereken kuvvet ne olmuştur? Azalmıştır. O zaman uygulanan kuvvet azalır dediği için bu da doğru olmuş oldu. Üçüncü yargıya geldik. Burada da diyor ki L uzunluğu artırılırsa daha fazla iş yapılmış olur denmiş. Ee, şey biliyoruz arkadaşlar artık. E, iş ve enerjiden kazanç ya da kayıp yoktur. Hiçbir şekilde hiçbir basit makinede işten veya enerjiden kazanç ya da kayıp yoktur. İş değişmedi. Ben P yükünü H yüksekliğine çıkardım. Yapılan iş bu. Hiçbir şekilde bu değişmedi. Daha uzun bir yoldan, daha kısa bir yoldan. Yani hiçbir şey değişmemiş oldu. Bu yüzden e, yapılan iş değişmediği için daha fazla iş yapılmıştır ya da daha az iş yapılmıştır ya da daha fazla enerji harcanmıştır diye bir şey söyleyemeyiz. Bu gitti. Bir doğru olan hangileriydi? bir ve iki. O yüzden Bursa diyebiliriz.